Corsa D bir üç iki bin yedi model aracımızın vites ve el freni etrafındaki plastik aksamın şu kısmın ve şu kısmın sökülmesini göstereceğim. Şu kısım sabit, pek sökemiyoruz. En azından şimdilik ben orayı sökemedim, ilgilenemedim orayla. Ee, ilk önce el vites körüğünü körükten şurada hafifçe yırtmadan ve çıt çıtlarını kırmadan hafif bir kuvvetle yukarı kaldırıyoruz şu şekilde. Burada şurada çıt çıtlar var. Aynı şekilde onları kırmadan hafifçe bir kuvvetle çıt çıt. Ben teker teker çıkacağını um-, umuyordum çıt çıtın. Hepsi birden geldi. Şu şekilde geldi çıt çıtlar. Şunu şöyle alıyoruz. Şu plastik aksamı çıkartıyoruz. Ee, buraya herhangi bir şekilde su dökülebilir. Bebek maması dökülebilir. Tatlı şeyler dökülebilir. Onları temizlemek amacıyla da çıkartabiliriz. El fren körüğümüzü şuradan çektiğimizde çıkıyor. Şu kısmı şuradan hafifçe bir yukarı kuvvet uyguluyoruz ve çıkıyor. Gördüğünüz gibi tek elimle telefon tutuyorum. Tek elimle bu aksamları çıkartıyorum. Basit bir işlem. Yerine takalım. Şuradan kuvvet uyguladığımızda, şunu da şu şekilde yerine oturttuğumuzda, şunu da şu şekilde geçirdik. Ee, ilk önce şurada bir çentiği var. İlk önce onu yerleştirdim ve şuradan oturttuğum zaman körüğü de yerine oturttuğum zaman şu şekilde.